E, aynen öyle zaten. Ne- Nereden çıktı bu ya?
Günaydın. Ne oldu? Bir kal geldi herhalde size. Beklemiyor muydunuz beni?
Seni buradan göndermediler mi?
Göndermiş gibiler mi?
Sana Beşiktaş'taki otelde çalışacağın söylenilmedi mi?
Ebru Hanım istediği otelimizde çalışabilir.
Ama Can Bey dedi ki...
Pardon? Bu otelin sahibi Can Bey mi yoksa Serhat Tecer mi? Bildiğim kadarıyla Serhat Tecer. Ve ben dün kendisiyle konuştum. Bir sorun yok. Ebru Hanım isterse burada çalışabilir.
Tamam. Anladım.
Sevindim. Ebru Hanım, siz kimsenin ne söylediğine kulak asmayın. Kolay gelsin. Herkes de işine baksın.
Teşekkürler Cihan Bey.
Kıymetini bil Ebru. Ablam bile buradan şutlanmanı istedi. Ben engel oldum.
Ablam mı? Gerçek mi bu?
Kulaklarımla duydum. Neyse boş ver, hadi kolay gelsin.
Cihan. Otur. Hayırdır oğlum?
Serhat'la konuştum. Ebru istediği yerde çalışabilir dedi.
Kendi bileceği iş oğlum. Ama bence doğru bir karar vermemiş.
Abi sen de bir daha çalışanların yanında beni ezmeye, kurallarımı çiğnemeye kalkma olur mu?
Oğlum ben senden çok Ebru'yu korumak için öyle...
Süpermen misin sen abi? Birilerini korumak için hep kendini ön plana atıyorsun. Senin birilerini koruma kotan doldu artık. Yeter.
Bu ne biçim bir laf be Cihan ya? Ne demeye çalışıyorsun?
Kimsenin Can Tecer'in korumasına ihtiyacı yok abi. Onu demek istiyorum.
Serhat nasıl? Berrak dün gece otelden kaçmış. Buradan kesinlikle çıkmasın diyordu.
Biliyorum. Eve gitmiş Berrak. Hamileymiş.
Ne?